Kentte kutsanan tanrı ve tanrıçalar betimlemesi. Mesela görseldeki sikke örneklerinde iki farklı kentin sikkesinde kentte kutsanan ana tanrıçanın betimi tip olarak seçilmiştir. Efesos Artemis'i ile Perge Artemis'i arasında betimlemelerinden de anlaşılacağı gibi kültsel farklılıklar vardır. Kültsel, dini hareketlerin sosyolojik sınıflandırılması şeklinde tarif edilebilir. Efesos Artemis'i daha doğurgan, Kibele ile özdeşleşmiş yerel özellikler gösterirken, Perge Artemis'i yanında geyiği, kısa kitonlu ve çizmeli avcı tanrıça olarak resmedilmiştir. Tanrı, tanrıça atribüleri betimlemesi. Bir tanrı, tanrıçanın tanıtıcı simgesine atribü adı verilir. Mesela Zeus'un kartal veya şimşek demeti, Athena'nın baykuşu, Apollo'nun lir veya üç ayaklı kazanı, Poseidon'un tridenti atribülere örnek olarak gösterilebilir. Görseldeki sikkede Trakyan kentlerinden Ainos'un baş tanrısı Hermes'in başı ön yüz tipi olarak kullanılmış, arka yüz tipi ise Hermes'in atribülerinden biri olan Kerikion'dur.